Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Gözlük takın kanalıma. Bugün sizlerle Mentos, bir adet Mentos, bir adet Pepsi. Bu yüzden sizlerle bu deney yapacağız. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi geçelim. Nereden açıyorduk lan biz bunu? Allah, açmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Like atın arkadaş, öl ölmezsek. Lan, lan peçete getir, peçete Allah. Dur ben peçete getireceğim. Bir peçete getirsene. Atlet de çıkmış ya. Lan, lan. Kolanın yarısı gitti ya.
Allah belanı versin.
Hadi git getir.
Arkadaşlar sizin için evi batırdık. Bir abone olmayı bir de like atmayı unutmayın. Görüyorsunuz. Abi ne yapıyorsun? Hala patlatıyor.
Yok olmadı.
Hala yapmayız.
Götür sen götür.
Ben neye götürüyorum hiç?
Götürdüm ya. Şey getir. Neydi?
Yok ben peçete getirmem. Sen yaptın onu. Arkadaşlar siz biz yapıyoruz ama siz böyle şeyler denemeyin sakın.
Koltuğun o nasıl bellendi. Neyse.
Öyle bir bellendi ki.
Lan kolanın yarısı gitti ya. Bekleyin arkadaşlar. Evet şurayı bir temizleyeyim. Bırak, yalayacağım mı? Yalayacağım. Yalayacaksan bırakayım sana. Bırak, yalayacaksan vereyim istersen. Bir bardak getirsene. Şunun tadına bakalım. Sen zaten bir şey getirsen şaşacağım ya. Yere bile sıçramış ya. Ama arkadaşlar güzel değil miydi? Pepsi ile yaptık. Allah. Ben bir peçete alayım. Peçete peçeteyle sileyim. Annem kızacak şimdi. Arkadaşlar yirmi beş like bekliyorum. E, neyse. Neyse koltuk battı. Şimdi şurada iki tane Mentos var gördüğünüz gibi. Şimdi bunları doldurayım.
Şimdi bunlar dipte kaldığı için artık yapmıyor. Etkisi bitti. Abi bunu oturamam ama. Yani Mentos karış. Lan Mentos gitti. Mentos çalmış. Mentos'u çalmış arkadaşlar, böyle bir şey yok. Biraz midesizim ya. Yani Pepsi ile denemeyecek ki. Dedim bir an olmayacak herhalde. Sizler için denedik arkadaşlar. Bir deney fen bilim hocasından öğrendik. Yani, yani feni ne zaman biliyor desen, eh böyle biliyorsun. Feni. Sen de çık anasını satayım. Tırmanıyorsun.
Tınamıyorum.
Lan oğlum Mentos var lan, yutarsın şimdi.
Lan.
Yutarsın vallahi, bak boğazına kaçar.
Oh.
Karnım ağrıyor lan.
Niye?
Karnım ağrımaya başladı ya.
Git yap. Oha, iki tane atmış bir de.
Şiddeti artar diye şiddet artmadı. İlk başta artıyor da. Param boşa gitmesin. Oğlum sen nasıl bir midesizsin ya.
Arkadaşlar iki tane atmış. Şekerleri yutayım diyeceğim de ağzımda bir tane var.
Oğlum bu ne lan? Midem bulanmıyor lan. Oğlum vallahi midem ağrıyor lan. Bu, bu deney arkadaşlar yirmi beş like gelsin ya. Arkadaşlar şunu da içimde midem parçalansın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş like gelirse bir dahakine Fanta ya da Coca-Cola'yı deneyeceğim ama iki buçuk litrelik. Bu yüzden yirmi beş like ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.